Merhaba çocuklar. Bugün Telat Bilican hocamızın hazırlamış olduğu üçgende alan konusunun birinci testini çözeceğiz beraber. Birinci sorumuzla başlayalım. Şekildeki A B C üçgenin C B kenarına ait yüksekliği soruyor bize. C B kenarını hemen bir oluşturalım. Zaten şekil üzerinde vermiş. C B kenarına ait yükseklik demek C B'ye gelen yükseklik. Nereden? Karşı köşeden. C B kenarının karşısında bir A köşemiz var. A köşesinden C B kenarına çizdiğim doğru parçaların hiçbirinin dik gitmediğini görüyorum. O zaman C B kenarına değil de C B kenarının uzantısına gelen yüksekliği bulayım diyorum. Oluşturdum yüksekliğimi. Şimdi bunun kaç birim olduğunu soruyor. bir, iki, üç, dört, beş birim C B kenarına ait yüksekliğimin uzunluğu oluyor. İkinci sorudayız. Aşağıdaki üçgenlerden hangisinin yüksekliği yanlış çizilmiştir diyor. Üçgenin bu kenarına gelen yükseklik karşı köşeden gelmiş, dik gelmiş. Evet, bu bir yükseklik teşkil eder. Geniş açılı üçgene bakıyorum. B şıkkında bir geniş açılı üçgenimiz var. Geniş açılı üçgende bu kenara gelen yükseklik iç bölgelerden dik gelemeyeceği için bu kenarın uzantısına gelmiş. Bu kenarın uzantısına gelen yüksekliğimiz de bu şekilde. Yani bu da doğru. C şıkkına geldik. Bu kenara gelen yükseklik dik gelmiş, evet. Ama karşı köşeden gelmediği için benim için yükseklik oluşturmuyor. Cevap C şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki üçgen çeşitlerinin hangisinde yüksekliklerden biri üçgenin her zaman dış bölgesindedir? Aslında ikinci sorumuzda ve birinci sorumuzda da gördük geniş açılı üçgen olduğumuz, olduğunda yüksekliğin birinin dışarıda olduğunu. Ama bu şıkları hızlı bir şekilde hatırlayalım istiyorum ben. Örneğin bir dik üçgen diyor A şıkkında. Bir dik üçgen çizelim. Dik üçgenimizde dik kenarlarımız her zaman üçgenimizin yüksekliğini, tabanı bura kabul edersek gelen yüksekliğimiz böyle oluyor. Tabanı burası kabul edersek gelen yüksekliğimiz bu şekilde oluyor. Yani dik açılı üçgende yüksekliklerimiz üçgenin üzerinde oluyor. Yani dış bölgesinde olmuyor. B şıkkına geldik. Bir eşkenar üçgen oluşturalım diyor. Hemen bir eşkenar üçgen oluşturalım. Kabul edelim daha doğrusu. Üçgenimizin bir yüksekliğinin iç bölgesinde, ikinci yüksekliğinin de iç bölgesinde, bu köşeden bu kenara gelen yüksekliğin de iç bölgede. Yani eşkenar üçgenin bütün yüksekliğinin iç bölgede olduğunu görüyoruz. Ama bir geniş açılı üçgende, soru üzerinde gösterelim. Bir geniş açılı üçgende A, B, C üçgeni, B C kenarına gelen yükseklikler ya da yükseklik iç bölgede olamayacağı için B C kenarının uzantısında, yani üçgenin dış bölgesinde oluyor. O yüzden geniş açılı üçgenimizdir yüksekliğin bir tanesinin dış bölgede olduğu. Dördüncü sorumuza devam edelim. A B C üçgeninin alanını soruyor bize. A B C üçgeninin alan bağıntısını bundan sonra her soruda mümkün olduğu kadar yazacağım. E, alan formülünün aklında kalıcı olabilmesi için. Hemen hatırlayalım. Üçgen alan formülü taban çarpı o tabana ait yükseklik, tabana ait yükseklik bölü iki.
Şimdi soru üzerinde bana verilen verileri formül üzerine yerine yerleştiriyorum. Tabanım kaç birim? on birim. dört artı altıdan on birim çarpı. Bu on birime gelen yüksekliğin bakın karşı köşeden gelmiş kaç santimetre? üç santimetre bölü iki. Formüldeki ikimiz. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda beş çarpı üçten alanımın on beş santimetre kare olduğunu, yani B şıkkı olduğunu görüyorum. Beşinci sorumuzdayız. Yine bir üçgende alan soru. Üçgen alanı kaç santimetre karedir diyor. Üçgende alan formülümüzü yine yazıyoruz. Üçgende alan eşittir taban çarpı tabana ait yükseklik bölü ikidir. E benim tabanımın uzunluğu, yani A B uzunluğum kaç santimetre? on santimetre. Bu on santimetreye gelen yüksekliğim kaç santimetre? C köşesinden gelmiş altı santimetre bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda on çarpı üçten verilen üçgenimizin alanının da otuz santimetre kare, yani C şıkkı olduğunu görüyoruz. Altıncı sorumuzla devam edelim. Şekilde verilen üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Üçgenimizi görüyor musunuz, A B C üçgenini? Yani şu taralı üçgeni soruyor bana. E ben yine üçgende alan formülümü bir yazıyorum. Üçgende alan taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. E verilenleri yerlerine yazalım. Üçgenimin tabanı kaç santimetre? on sekiz santimetre çarpı on santim, on sekiz santimetre, yani A B kenarına gelen yükseklik karşı köşeden gelecek. Ama içeriden çizdiklerimiz yükseklik oluşturmadığı için A B kenarının uzantısına gelen yüksekliğimiz var. Yani altı santimetre bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman dokuz çarpı altıdan alanımızın elli dört santimetre kare, yani B şıkkı olduğunu görüyoruz. Devam edelim. Yukarıdaki şekilde verilen dik üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Yine bir üçgen alanı. Hemen formülümüzü yazıyoruz. Üçgenimizin alanı taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. Verilenleri yerine yazalım. Üçgenimizin tabanı kaç santimetre? yirmi santimetre çarpı tabana gelen yüksekliğimiz kaç santimetre? on sekiz santimetre bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman, yani ikiye böldüğümüz zaman yirmi çarpı dokuzdan alanımızın yüz seksen santimetre kare olduğunu, yani C şıkkı olduğunu görebiliyoruz. sekizinci sorumuzdayız. Yandaki üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Hemen alan formülümüzü yazıyoruz. Üçgende alan eşittir taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. Verilen formülde yerlerini yazıyoruz. Üçgende alan eşittir. Taban. Tabanımız kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Çarpı. Bu tabana gelen yükseklik nereden gelecek? Karşı köşeden. Nasıl gelecek? Dik gelecek. Dikliğimizi de oluşturduk. Bu yüksekliğimiz kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş birim.
Bölü iki. Buradan da yedi çarpı beş otuz beş bölü ikiden alanımızın on yedi buçuk birim kare olduğunu. Evet, dokuzuncu sorumuzda devam ediyoruz. Üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. E, şeklimize baktığımız zaman üçgenimiz geniş açılı bir üçgen. Hemen alan formülümüzü yazıyoruz. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. Üçgenimin tabanı bir, iki, üç, dört birim. Bu tabana gelen yükseklik iç bölgede olamayacağı için A B kenarının uzantısında, yani şu şekildedir. Peki yüksekliğim kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş birim bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda üçgenimizin alanını on birim kare, yani D şıkkı olarak buluyoruz. onuncu sorudayız. A B C D bir dikdörtgen. A C köşegen. A B C üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Taralı alanı soruyor aslında bize. Bu şekil bir dikdörtgense açıları doksan derece midir? Tüm açılarımız doksan derecedir. Biliyorum ki dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani D A kenarı yedi santimetre ise C B kenarı da yedi santimetre. D C kenarı on dört santimetre ise A B kenarının da on dört santimetre olduğunu biliyorum. Artık taralı üçgenimizin kenar uzunluklarını bulduk. Yazıyoruz üçgende alan formülümüzü. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. Taralı üçgenimizin tabanı kaç santimetre? on dört. Yüksekliği kaç santimetre? yedi santimetre. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman taralı üçgenimizin alanını yedi çarpı yediden kırk dokuz santimetre kare, yani C şıkkı olarak buluyoruz. on birinci sorumuzdayız. on birinci sorumuzda diyor ki A B C D bir dikdörtgense diyor D E F üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi verilenleri bir yerlerine yerleştirelim. Bu bir dikdörtgen mi? E, dikdörtgenin ben biliyorum ki açıları doksan derecedir. Bildiklerimi yerlerine yerleştiriyorum. Artık ben D E F üçgenini, yani bu sarı üçgenimin bir dik üçgen olduğunu görüyor muyum? Artık kenar uzunluklarını, tabanını ve tabana ait yüksekliğini bilirsem üçgenin alanını hesaplayabilirim. Hemen devam ediyorum. Ben biliyorum ki dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. A B kenarının uzunluğu on dört santimetre ise D C kenarının uzunluğu da on dört santimetredir. E bu on dört santimetrenin altı santimetresi buradaysa sekiz santimetresi buraya kalır. C B kenarı sekiz santimetre ise D A kenarı da sekiz santimetredir. E bu sekiz santimetrenin üç santimetresi buradaysa beş santimetresi de D F kenarına kalır. Artık dik üçgenimi oluşturdum. Kenar uzunluklarını da biliyorum. Hemen alan formülünü yazıyorum. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. Üçgenimin tabanı kaç santimetre buldum? beş. Tabana gelen bu sarı üçgenimin yüksekliği sekiz santimetre bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda üçgenimin alanının yirmi santimetre kare, yani D şıkkı olduğunu görüyorum. on ikinci sorumuzda devam ediyoruz.
Şekilde diyor A B kenarının uzunluğu D C kenarının uzunluğuna eşit. Bakın zaten tek çizgiyle göstermiş mi bize? Diyor ki bize burası sekiz santimetre ise burası da sekiz santimetredir. Devam ediyoruz. Taralı alanı soruyor bana. Taralı alan bir üçgen. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. Bakalım formüldeki bilinmeyenler soruda gösteriliyor mu? E, üçgenimi görüyorsunuz. Tabanı kaç santimetre? sekiz çarpı. E, geniş açılı üçgen, içeriden yüksekliği çizemeyeceğim için e, D C kenarının uzantısına bir yükseklik çizmişim, bir diklik çizmişim. Kaç santimetre? sekiz santimetre yüksekliğimde bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda sekiz çarpı dörtten alanımın, taralı alanımın otuz iki santimetre kare olduğunu, yani C şıkkı olduğunu buluyorum. on üçüncü sorudayız. on üçüncü sorumuzda bir eşkenar dörtgen var. Eşkenar dörtgenin özelliklerini bir hatırlayalım. Karşılıklı kenarları birbirine paralel miydi? A B kenarı ile D C, A D kenarı ile B C kenarı paraleldi. Başka neler biliyordum? Köşegenlerin birbirini ortaladığını, yani A C köşegeni ile B D köşegeni birbirini ortalıyor. Bu ne demek? on iki on altı. Yani burası on iki santimetre ise bunu altıya altı. Burası on altı santimetre ise burayı da sekize sekiz ortaladığını biliyorum. Peki başka ne biliyorum? Bildiğim bir şey daha var. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik kesiyordu. Dikliklerimizi de görüyor muyuz? E artık benim üçgenim bir dik üçgen mi? Hemen üçgenimin alan formülünü yazıyorum. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. Benim bu taralı üçgenimin tabanı kaç santimetre? altı. Peki tabana ait yüksekliğim, üçgenimin yüksekliği kaç santimetre? sekiz bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda üç çarpı sekizden alanımı yirmi dört santimetre kare, yani D şıkkı olarak buluyorum. on dördüncü sorumuzdayız. on dördüncü sorumuzda dik üçgen de diyor, B H uzunluğunu soruyor bize. Bu uzunluğu soruyor. E ben bakıyorum iki tane diklik var. E iki tane e, üçgen alanı hesaplaması yapabilirim. İlk önce şu üçgeni bir hesaplayayım dedim. Bu dik üçgeni görüyor muyuz? Yani şu üçgenimizin aynı üçgen zaten alanını bir hesaplayalım. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki idi. E bakıyorum bu üçgenimin tabanı kaç santimetre? altı çarpı tabana gelen yüksekliğim dikim kaç santimetre? sekiz bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda alanımızın yirmi dört santimetre kare olduğunu biliyorum. Artık bu üçgenin alanı yirmi dört santimetre kare mi? Evet. İyi de öğretmenim, bu alanı biz tabanını A C kenarı kabul ederek hesaplayamaz mıydık? Hesaplardık. Üçgenimin alanı taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki idi. E ben üçgenimin alanını biraz önce yirmi dört olarak buldum.
E bu üçgenimin tabanı da on santimetre çarpı on santimetreye gelen yüksekliğim ne? Zaten bana sorulan B H bölü iki. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki dedim. E şimdi bakıyoruz. Şöyle kapatalım burayı, bilmiyorum. Ben neyi ikiye bölersem yirmi dört bulurum? kırk sekizi. Demek ki bu sarı kalemin altı kırk sekiz mi? Demek ki burası kaç santimetre? kırk sekiz. E bu kırk sekiz neye eşit? İçindekine, yani on çarpı B H'ye eşit değil mi? E ben neyle onu çarparsam kırk sekiz olur? ona bölerek bulmam mı? Yani B H'yi bulmak için kırk sekizi ona bölerim. Böldüm. E bunu da virgüllü olarak nasıl yazarız? dört virgül sekiz ondalık gösterimi dört virgül sekiz santimetredir. Yani on dördüncü sorumuzda C şıkkı. Devam ediyoruz. on beşinci sorumuzdayız. Boyalı üçgenin alanı kaç santimetredir diyor. Boyalı üçgenimizi bir dikdörtgenin içerisine yerleştirmiş. E bakıyorum dikdörtgenimizin mesela A B kenarını şöyle gösterelim. D C kenarını da böyle gösterelim. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Yani birbiriyle kesişmez. Yani böyle olamaz. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları. Şimdi tren raylarını hatırlayalım. Tren rayları da birbirini kesmiyordu değil mi? E bakın şöyle göstereyim. B C kenarı on iki santimetre mi? E B C kenarı on iki santimetre. Bunu böyle hareket ettirsem yine on iki santimetre, yine on iki santimetre, yine on iki santimetre. Yani burada benim üçgenimin yüksekliğinin de ben on iki santimetre olduğunu bulabiliyor muyum? Bulabiliyorum. Zaten dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğu için on iki, on iki, on iki şeklinde içerisinde her çizdiğim yüksekliğin on iki santimetre olduğunu bulabilirim. Devam ediyorum. Üçgenin alanını soruyor. Hemen üçgende alan bağıntımı tekrar yazıyorum. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki idi. E benim üçgenimin tabanı kaç santimetre? on altı çarpı on altıya gelen yüksekliğim kaç santimetre? on iki santimetre bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda on altı çarpı altıdan doksan altı santimetre kare olarak, yani C şıkkı olarak buluyoruz. Son sorumuzdayız. on altıncı sorumuz. Bize neyi vermiş? B H C üçgenin alanını vermiş. B H C üçgeninin alanı. E bakıyoruz. Yani şu sarı üçgenin alanını mı vermiş bana? E sarı üçgenin alanını bir yazalım. Neymiş? on sekizmiş. Üçgenin alanı on sekiz. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı tabana gelen yükseklik bilmiyorum. H diyeyim bölü iki. E, kapatalım yine. Neyi ikiye bölersem on sekiz bulurum otuz altıyı. Demek ki sarı kalemimin altı otuz altı mı olmalı? E buranın otuz altı olması için altı ile neyi çarpmam lazım? altıyı çarpmam lazım. Yani H yüksekliğini altı olarak bulduk mu? Bulduk. Artık benden neyi istiyor? Pembe ile taralı A H B, A H B üçgeninin A alanı. Yani bu sefer de pembe bölümün alanını istiyor. Hemen pembe bölümün alanını da hesaplayalım. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki idi. Bu pembe üçgenin tabanı kaç santimetre? on. Peki pembe üçgenin yüksekliği de altı bölü iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda üçgenimizin alanını on çarpı üçten otuz santimetre kare yani B şıkkı olarak buluyoruz. Ve testimizin sonuna geldik. Kolay gelsin.
Evet, burada testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan faydalanmışsınızdır ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsınız. Dersimiz Matematik video kanalının abonesi olmayı da hatırlatarak sizlere derslerinizde, sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.